Arkadaşlar buradan fotoğraf çekiyoruz. Gidiyoruz aile mahkemesine, polis karakoluna şikayette bulunuyoruz. Onlar zaten siber hackerlarımız ve polislerimiz her türlü yazılanlara bakıyor. Kullandığı IP ve IP numaralarından buluyorlar. Her türlü şikayet hakkına sahibiz. Yayıncılar nasıl efendi saygılı konuşacaksa onlar da düzgün yorum yapmak zorundalar. Yapmıyorlarsa çıksınlar abi. Her türlü şikayette bulunuyorum. Polislerimiz onlarla ilgileniyorlar. Gözünüzün yaşına bakmam, vallahi veririm. Benim zamanım çok. Veririm. Tamam mı? Yayında öyle kalkıp da Almanya'da diye bir şey yok kardeşim. Tamam mı? Konsolosa gidiyorum. Konsolosa da her türlü şikayetçi oluyorum. Seni oradan bir güzel buluyorlar, alıyorlar, mahkemeye çıkartıyorlar. Anladın mı? Rahat ol. Ona da güzel bir düzenleme geldi kardeşim benim. Tamam. He. Maddi manevi tazminat davası açarsam görürsün ondan sonra kardeşim benim. Hı. Yok arkadaşlar. Çubuğuma böyle dursun. Ay, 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 kurban oldum gibi işine geliyor. Ay kurban oldum senin gibi ya.
Büyüdü artık kocaman.
Kocaman oldu. Aynen. Teşekkürler arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar. Hiç şey yapmaya gerek yok. Abi ben düşmanımı kapıdan kovmayı da sevmiyorum. Niye engelliyim ki? Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bana yakışmaz abi. Yani yakışmaz ben kapımdan birisini kovmak. Yayına gelmişlerse başım gözüm üstüne. Güzel yorum yapsınlar, her türlü yazılarını okurum. Niye okumayayım ki? Serrem aynen öyle. Serrem senden bir ricada bulunabilir mi Serrem ya? Amerika Serrem'i Can. Norella. Serrem para tabancası var mı Can ya? Görevimiz var biliyor musun? Ha Esra yola çıkmıyoruz. Kemal abi hoş geldin. Kalbim hoş geldin. Duygu, Duygu. Duygu para tabancası var mı Can ya? Cennet çok hoş geldin. Serrem sağ ol, Allah razı olsun. Estağfurullah buyurur muyum? Ricamdır. Kürtçe şarkı söylese ya. Kürtçe şarkı bilmiyorum ki arkadaşlar. Fazla bilmiyorum. Arkadaşlar Ahsen teşekkür ederim. Cansın, sağsın. Arkadaşlar bir aydan az süre kaldı. Cansın Ahsen. Şey var, sen var. Ahsen aynen. Cüneyt Güler kafa. <laughs> Eyvallah abi sağ olasın. Eyvallah. Nurcan cevap veremiyor. He. O zaman kim konuşuyor benim yerime? Allah Allah kafam karıştı. Neyse.
Aynen. Çok şükür cevaplı. Eyvallah, sağ olasın Ayşen. İstersen yerimi bulurum değil. Yerim yurdum belli zaten. Benim seninle bir alıp veremediğim yok ki senin benimle bir alıp veremediğin olsun. Kardeşim ben sana terbiyesizlik saygısızlık yapmamışım. Sen bana yapmamışsın. Yerimi bulsan ne olur bulmasan ne olur. Esenyurt'ta oturuyorum. Yani Nurcan teşekkür ederim sağ olasın. Kübra Özdelik yanında arkadaşlar Kübra.
Başka bir su içer misin?
Yok aşkım teşekkür ederim. Afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar içmedim ben içmiyorum arkadaşlar. Ben alkol de içmiyorum. Kötü şeyler de içmiyorum. Allah'a şükürler olsun. Bakın arkadaşlar kolum yapılı. Spor yapıyorum kendime. Yani bakın dişlerim bembeyaz. İnci gibi. Bakın yüzüm pürüzsüz çok şükür elhamdülillah. Yani spor yapıyorum. Ailemle geçiriyorum. Kübra'la beraber birbirimize proteinli malzemeler hazırlıyoruz. Spor yapıyoruz. Videolar çekiyoruz. Kendimize çorap satıyoruz. Giyim satıyoruz. Hayat mücadelesi zor arkadaşlar. Hayat herkese de maalesef adil davranmıyor. Ama ben kimseye kalkıp da elimi açmıyorum. Ya pazara çıkıyorum çorap satmayı, giyim satmayı ya da burada kendime yayın açıyorum ya da başka şeyler yapıyorum. Yani şimdi burada kalkıp yok 24 saat dilenci diyorlar, 24 saatte içtin diyorlar. Abi bir dedikleri bir dedikleri tutmuyor ki. Artık iftira atmayı şaşırmışlar. Yani o yüzden arkadaşlar herkes yani biraz yüreğindeki sesi dinleyelim ya. Vallahi kötüleşmeyelim arkadaşlar. Yani çünkü kurban olayım Allah bizi çok güzel bir surette yaratmış, vaziyette yaratmış. Hani kalbimizi bozmayalım. Çünkü ne size ne bana yakışıyor. Erdal abi teşekkür ederim. Sağ olasın abi. Arkadaşlar bir aydan az süre ben de bilmiyorum. Yani ya 20 gün var ya 25 gün var ya bir ay var ya 15 gün var. Nereden bileyim?
Bazen belli de olmuyor. Bazen doktor bir tarih veriyor. Mesela o tarihten erken de oluyor mesela.
Duygu teşekkür ederim. Aynen öyle Can.
37'ye yeni girdik. 37. haftaya.
Hayır arkadaşlar, Körücük hoş geldin. Hayır arkadaşlar Esra Erol'dan Allah razı olsun Esra ablamdan. Nikahımızı Yüksel Eyüp hoş geldin Yüksel abim. Görevimiz nikahımızı kıydık. Gerisi artık tamamlandı arkadaşlar. Ne yapacağız orada? Ancak Kübra'la artık aramız sıkıntı olursa ayrılırsak veya da bir kötü şeyler olursa ancak o zaman çıkarız yani ayrılmak için veyahut da başka programı için.
Tuncay abi bende utanma yok mu? Abi ben oramı buramı açmadığım için bende utanma yok Tuncay abi. Esoş Kübra burada yanımda. Tuncay abi niye utanayım abi? Küfürlü konuşmuyorum, saygısızlık yapmıyorum Tuncay abi. Kimseye yanlış bir cevap vermiyorum. Kapımdan kovmuyorum. O taraflarımı bu taraflarımı açmıyorum Tuncay abi. Niye utanayım abi? Yok abimcim yapmadım. Kaos ben oramı buramı açmıyorum abi. Orasını burasını açanların yayınına git. Ben açmıyorum kardeşim. Aman oğlum boş ver ya. Yok Merve abla aynen. Cukkaları topluyorsun aynen. En aşağı aynen. Hmm. Çıktı sabah. Bal seni var ya bal Allah'a havale ediyorum bal. Her yerden yazıyorsun ama sana cevap vermek istemiyorum bal. O yüzden seni engelliyorum. Engelleyeceğim de. Bay bay. Hı. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar son attığım videoya gelip bakabilir misiniz? Ay, Pınar hoş geldin Pınar. Ne yapıyorsun? Nasılsın Pınar? Yok Pınar boş ver ya Can ya. Ne engelleyeceğim? O, hiç kıpırdatamam bile. Ne yapıyorsun Pınar? Pınar'la da diğer yayında biraz o da bana biraz şey yaptı.
Hatırladım ben.
Kızdı biraz. <laughs> Ondan sonra <laughs> gönlünü aldım. Sonra arkadaş olduk Pınar'la. Zozo vallahi bir şey içmedim. Kekeliyor, kasılıyor. Hmm. Doğrudur. Seni mi kıracağız? Güllü işi alacaktı sen girmedin mi? Arkadaşlar Güllü telefonu Güllü cevabımıza Güllü abla cevap vermedi bize. Hayır. Güllü abla sadece orada şöyle sadece izleyici artık bendesin dedi. Sadece izleyicilerin orada öyle dedi. O özelden asla bakmadı. Yani işi almadı diye bir şey yok. Bana iş verdi de ben mi gitmedim? Bunlar bakın yapılan yardımlar herkesin gözünün önünde yapılmaz. Sen artık bendesin ben sana yardımcı olacağım şöyle böyle diyen insanlar kalkıp da herkesin gözünün önünde yapmaz. Direkt işe alır yanına aldıktan sonra yanında çalışırsa bir şeylere imza atarsa ondan sonra kendi yaptığı kişi değil yaptırdığı kişi de değil. Yaptıysa yapılan kişi zaten anlatır. Ben niye anlatmadım? Çünkü yapılmadı bir şey. Beni burada sorumlu tutmayın abi. Ben kimseye inanmıyorum abi. Bana iş vermelermiş şumuş mu? Ben inanmıyorum abi. Ben lafa söze de inanmıyorum. Ben icraata bakarım.
Anlatabildim mi? İcraat varsa o zaman doğrudur. Ama icraat yok.
Her şey
Hani burada prim yapmaya, şunu bunu yapmaya artık gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar biz Allah'ın kuluyuz. Biz bakın ben kendimi bir şeyden saymıyorum. Ben sadece eşim ve çocuğumu nasıl geçindirebilirim? Ne yapmam lazım? Ne edeceğim? Ne edeceğim? Ben bunları düşünüyorum arkadaşlar. Yok bu gece senin, burası benim, şöyle böyle gezelim, tozalım, edelim, edelim falan. Ben bunları düşünmüyorum kardeşim. Ben ailemi nasıl geçindirmenin peşindeyim. Ben bunları düşünüyorum. Ben bunlarla mücadele veriyorum. Anlatabildim mi? Ha, doğruları konuşunca yalancı anlamına geliyoruz. Doğruları konuşunca tabii tabii prim falan diyorlar. Şunu bunu diyorlar. Ya keşke durumumuz iyi olsa ya. Herkesin durumu iyi olsa. Arkadaşlar hayat herkese adil davranmıyor maalesef. Olmuyor. Maalesef olmuyor. Yani ama ne yapayım? Ben çok mu mutluyum burada yayın açayım, burada onun bunun kahrını çekeyim, laflarını çekeyim, şöyle böyle yazılanlara bakıyorum. Abi doğruyu konuşuyorum, yalancı oluyorum. Yalan konuşuyorum, bu sefer daha doğru söyleyen oluyorum. Abi ben yalan konuşan bir insan değilim. Ben doğru söylüyorum. İster inan ister inanma. Seni inandırmaya da gayret göstermiyorum. Çünkü ben önüme bakmak zorundayım. Bir ailem var. Bir çocuğum olacak. Bunları ben düşünüyorum. Bunları hani kalkıp bir kişinin bana söylemesi gereken ben söylüyorum. Diyorum ki bakın çocuğum olacak. Hani kalkıp o kadar özel şeyler şunlara bunlara girmeye gerek yok. Lamiye teşekkür ederim. Sağ ol Can. Ben de seni seviyorum Lamiye. Adam beni tanımıyor, etmiyor. Kalkmış bana, benim hakkımda yorum yapıyor, video yapıyor. Adam namusun üstüne yemin etti. Yayın yapmış seninle alakalı yorum, video yapmayacağım. Sen doğru söylüyorsun. Şöyle böyle onu söylerken bile hala video çekiyor bizi orada.
Olmayan şey olduğu için zaten. Olmayan şey olduğu için daha zaten.
Yani aynen kalkıyor onun bunu Kübra'nın sol gözünde tembellik var diyor. Kübra'nın böyle hareketlerini yapıyor. Ya Allah da işte yani o kadar insanların günahını almış ki tövbe aşağı tövbe aşağı o kadar insanların yalandan yere iftira atmış ki kalkmış o kadar çoluk çocuğuna beddua ettirmiş bu adam ya. Artık Allah da çocuğuna vermiş. Çocuğu özel doğmuş kardeşim. Ve çocuğu özel yani. Sen var ya öyle hal ve hareketler iftira atarak da bak Allah çoluğundan çocuğundan çıkardı senin. Sen nasıl bir insansın ya? Ya kafan güzel kalkıp yayın açıyorsun. Her türlü alkolünü içiyorsun. Bunları Lala hoş geldin Lala Cansın. Güneş olacak Lala. Kalkıp alkol içiyorsun. Sen içiyorsun, bir şey demiyorlar. Ben içmiyorum diyorum, yine bana kalkıp yalan iftira atıyorlar ya. Abi ne gün, abi ne hale geldik biz, yemin ederim ya. Yemin ederim ne hale geldik. Abi bak bak, ben tek bunu söylemek istiyorum. Kimse yanlış muamele edin hadi. Allah yukarıda, ben insanım demeye maalesef insanım demeye utanıyorum. Çünkü böyle insanların yüzünden. Ben insanım demeye utanıyorum. Sizin gibi terbiyesiz, saygısız insanların yüzünden abi ben insanım demeye utanıyorum. Başka kelimenin bittiği yerdeyim ya. Yazıklar olsun ya. Vallahi billahi ya. Yok ona Abdullah hediye atmayın. Apo gitsin çalışsın şöyle bir. Sen git çalış kardeşim. Sana kimse hediye atmıyor diye zoruna mı gidiyor? Sana kimse hediye atmıyor diye zoruna mı gidiyor? Ben çorabımı satıyorum, giyim satıyorum, burada yayın açıyorum. Ne oldu? Zoruna mı gidiyor? Açacağım da 24 saat burada yayın açacağım, pazarda açacağım, her yerde açacağım. Sana ne be kardeşim? Sana ne? Hoş geldin. Mecburum. Aynen. Arkadaşlar, ki bu işim evet. Arkadaşlar bu terbiyesiz saygısızlık yapanları aile mahkemesine her türlü yeni yasa geldi.